Merhabalar. Gelecek kaygısı, kaygının gelecekle bağlantısı, belirsizlikler ve kaygı, bütün bunlar bizim geleceğimizle ilgili kafamızdan geçirdiğimiz, kendimizi gelecekte nerede bulduğumuzla ilgili oluşturduğumuz kaygılar. Kaygının tabiatı gereği zaten gelecekle bağlantısı var. Bugünle ilgili pek kaygı duymayız biz. Genellikle kaygıyı gelecekle ilgili kurarız. Gelecekle ilgili kaygılanmamızın bir sebebi de belirsizliklerdir. Belirsizlik olduğu yerde kaygı beslenir ve belirsizliği belirlilik haline getirmek gibi böyle bir çabaya gireriz. Bu da yine gelecekle ilgili olduğu için, yani ancak bugünü toparlayıp bugünle ilgili bazı değişiklikler yapabildiğimiz için gelecek hep gelecekte kalır. Dolayısıyla biz aslında bugün yaptığımız hazırlığı yarın için kullanırız. Bu bizi biraz rahatlatması gerekirken yine de hep gelecekte olan zihnimiz hep gelecekte ya da geçmiştedir bu arada. Bugün de kalması biraz bizim özel çabamızla olur. Bugünü hissetmek, bugünü fark etmek, şimdi de anda olmak biraz bilinçli bir farkındalıkla mümkün olabilir. Bilinçli farkındalık yöntemleriyle bugün de, anda, şimdi de kalmamız mümkün olabilir. Bunu sağlayarak geleceği daha az düşünmek, zihnimizi gelecekten kurtarıp bugüne döndürmek mümkün olabildiği oranda gelecek kaygısıyla baş edebilir hale gelebiliriz. Çünkü gelecek hep gelecek olduğu için bugüne döndüğümüz zaman gelecekle ilgili bir hazırlık da yapmış oluruz aslında. Bugünümüzü sağlam, doyumlu, renkli ve canlı bir şekilde yaşayabiliyorsak eğer, gelecekle ilgili de pek çok şeyi aslında bugünden halletmiş oluyoruz. Ama geleceğin de kendine has getirileri olduğunu, olumlu ve olumsuz, olumlu da olabilir. Bugünkü ektiklerimizi yarın biçebiliriz, meyvelerini toplayabiliriz. Böylesi güzel bir yanı da var geleceğin. Ama biz hep kaygı boyutunda kaldığımız zaman gelecekten hep korkuyoruz. Bir kaygı oluşturuyoruz. Örneğin yeni mezun olan, şimdi yaz mevsimi geldiği için üniversitelerden yeni mezun olan gençler, değişik bölümlerden mezun olan gençler var. Onların da hep ne iş yapacağım, nasıl olacak, işte artık öğrencilik de bitti, işte hayata atılmam lazım, ne işler yapabilirim gibi kaygıları olduğunu görüyoruz. Burada yapılabilecek belki en iyi şey, elimizde var olan kaynaklarımız neler?
Ben eğitim olarak neleri aldım? Ne konuda iyiyim? Ne konuda ehil olduğumu, usta olduğumu düşünüyorum. Bunları belki şöyle bir tek tek yazıp bunlar üzerinden işte neyi ne kadar biliyorum, neyi ne kadar yapabiliyorum. Bunları böyle tık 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 şey yapabilirsek eğer, gündemimize getirip de onları belirli hale getirebilirsek eğer, nelere sahip olduğumuzu fark ederiz. Nelere sahip olduğumuzu fark etmek bizim önümüzü açan bir kaynak oluşturabilir bize. Yani biz bunları kullanarak ne yapabilirim'i düşünmeye başlayabiliriz. Bir de tabii ki de son zamanlarda artık bizim, yani benim zamanımdaki geleneksel meslekler, geleneksel işler de artık değişiklik göstermeye başladı. Günümüzde sadece sizin düşünüp, sizin kendi kişilik özelliklerinize uygun, belki sanatsal bir yapınız varsa işinizle o sanatı birlikte götürebilmek gibi ya da atıyorum kafadan mekanikle alakalı bir işleriniz, bilginiz ya da tecrübeniz varsa mesleğinizi onunla birlikte yürütmek olabilir. Bazı insanlar tamir işlerinden çok iyi anlıyorlar. Mesela onlar eskiyi yenilemek gibi işler yapabilirler. Yani kendi mesleklerine bunu birlikte hemhal edebilirler. Bireysel, tek başınıza, bireysel olarak ben birey olarak nelere sahibim? Bunları düşünmek size nelere sahip olduğunuzu hem anlamanız hem de bunlardan beslenerek farklı açılımlar oluşturmanız için işinize yarayacaktır. Çünkü gelişim hem bitmeyecek, yani mesleğe atıldıktan sonra, iş hayatınıza atıldıktan sonra da zaten gelişmeye devam edeceksiniz. Bu şekilde kalmayacaksınız. İhtiyaçlarınız değişecek, piyasadaki olup bitenlerin ihtiyaçları, yani genel olarak ihtiyaçlar değişecek, yaşantılar değişecek ve buna hep ayak uydurmak durumunda kalacağız. İşte bu ayak uydurma durumu bizi hem canlı tutacaktır mesleğimizle alakalı, yeniliklere açık hale getirecektir. Hem de bizim kendi kendimize bir doyum elde etmemizi de sağlayacak olduğu için bize iyi gelecektir. Aldığımız eğitimi değerlendirmek derken örneğin şunlar da yapılabilir. Bölüm dışı seçmeli ders almış olabiliriz üniversitede. Neleri aldığımıza bir bakalım. Oradan nasıl etkilendiğimize bakalım. Yani aldığımız dersler bizde bir ufuk açıyor mu? Bölüm dışı neler bizim ilgimizi çekmiş? Neden o dersi almışız? Bir ona bakıp orada da ilgimizi çeken, gerçekten bizim dikkatimizi çeken ne olmuş? Neyden etkilenmişim? Ne benim dikkatimi çekmiş? Bunları da değerlendirerek bunlar üzerinde de bir açılım oluşturabiliriz. Yani aldığımız o bölüm dışı derslerden neler bizde kalmış?
Nasıl etkilenmişiz ve bunlardan nasıl bir açılım oluşturabiliriz? Bunlar da kıymetli. Ya da bölüm içinde aldığımız dersler. Yani bölüm içinde de seçmeli olarak aldığımız bazı dersler olabilir. Her bölümde farklı hocaların farklı yaklaşımları vardır çünkü. Hepsinin alanı ayrıdır. Bu alanlarla ilgili yüksek lisans yapılabilir ama o hocalar o yüksek lisansta öğrettikleri şeylere benzer yaklaşımları bu seçmeli derslerde sunarlar zaten. O seçmeli derslerden de hangileri dikkatinizi çekiyor? Hangi alan hoşunuza gidiyor? Ve hangi dersleri almayı tercih etmişsiniz? Bunlara da bakmak ve bunlarla ilgili de bir değerlendirme yapmak güzel olabilir. Şunu da eklemek gerekir ki üniversiteler bize meslek kazandırmaz, iş kazandırmaz, iş sağlamaz. Onlar bize bir vizyon kazandırır, bir eğitim alırız. Belli bir konuda yoğunlaşırız, yoğunluklu bir eğitim almış oluruz. Aldığımız bu yoğunluklu eğitimi kendimiz içimizdeki diğer malzemelerle harmanlayıp kendimize göre bir açılım oluştururuz. Yani üniversitenin bize kazandırdığı böyle bir vizyon vardır. Bizim görüş açımız açılır, görüşümüz genişler ve bir konuda eğitim almış oluruz. Bunlar da bize yeni bir bakış açısı kazandırır. Teşekkür ederim.